Ben taçları sevmem ki. Kafamı acıtıyorlar. Ama herkes o prenses taç alsak iyi olur diye düşünüyor.
Evet, affedersiniz prenses, koşmalıyım. Hadi kağıt adam.
Hı?
Dansta görüşürüz.
Phew, Prenses Gwendolyn'e bu tacı vermediğim için çok mutluyum. Herkes ona taç veriyor. Onları sevmiyor bile.
Peki bunun yerine ne alacaksın?
Bilmiyorum. Biraz gergin hissediyorum. Ve bu da benim alnımı karıştırıyor.
Ben kaygılandığım zaman ve alnım kırıştığında kırışıklığın geçmesi için kaş hoplatmayı yaparım. Bana katılmak ister misin? Kaş iplesin, kaş hoplasın. Kaş iplesin, kaş hoplasın. Kaş iplesin.
Kaş hiplesin, kaş hoplasın. Kaş hiplesin, kaş hoplasın. Ha!
Daha iyi misin?
Evet ama hala Prenses Gwendolyn'e nasıl bir hediye alacağımı bilmiyorum. Ve harika olmasını istiyorum.
Neyse ki yardımcı olabilecek bir şarkı biliyorum. Herkes farklıdır, biliyoruz bu doğru. Bazıları mor rengi sever, bazıları mavi. Mavi renk.
Mavi renk.
Arkadaşına uygun bir hediye almak istersen, bak bakalım ne seviyor, o zaman anlarsın sen. Görürsün ne sevdiklerini. Bu ipucu aydınlatır seni. Öğren sevdiklerini yeter. Yeter, yeter. Herkes farklı şeyler sever. Herkesin tarzı başkadır. At binmeyi sever bazısı, bazıları da timsahları. Herkes farklı çorap sever. Herkesin sevdiği şapka başka. Önce öğrensen Gwendolyn ne sever, sonra al hediyeyi.
Sonra al hediyeyi. Anladım. Prenses Gwendolyn'in gerçekten neyi sevdiğini izleyip öğreneceğim. O zaman ona ne hediye alacağımı bileceğim.
İyi plan.
Görüşürüz prenses.
Hoşça kalın prenses.
Hoşçakalın kraliyet üyeleri ve tüm taçlar için çok teşekkür ederim. Artık nihayet dansım için çalışabilirim. Gel Trixie, hadi dans edelim. Ha. <laughs>
Prenses Gwendolyn dans etmeyi seviyor.
Çok enteresan ama dans ettiğinde eğlenceli vurma sesleri çıkmıyor.
Çünkü dans ayakkabıları eskimiş. Buldum. Prens Leo ona eğlenceli vurma sesleri çıkaran yeni bir çift dans ayakkabısı almalı. Buna bayılır.
Bu harika bir fikir.
Aa, onları pembe yapabilirsin ve üzerlerine papatyalar koy. Ha? İşte harika hediye.
Teşekkür ederim Liam.
Prenses gününüz kutlu olsun Prenses Gwendolyn.
Teşekkür ederim Prens Leo.
Aa, yeni dans ayakkabıları. Tam da ihtiyacım olan şey.
<laughs>
Pembeye bayılırım. Üzerlerinde papatyalar da var. Papatyalara da bayılırım.
Biliyorum.
Vay, şu sesleri dinleyin. Harikalar. Çok teşekkür ederim.
Ay, apçı!
Çok
Çok yaşa.